Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının dördüncü bölümünün üçüncü dersindeyiz. Kâlet Rabbi inni vada'tuha unsa. Kâlet dedi, İmran'ın hanımı dedi. Rabbi, Rabbim, burada ya mütekellim mahzuftur. Rabbi aslı. Aslı Rabbi, Rabbi olarak kalmış. Kesre o ya'nın alametidir. Hasfedilmiş olan ya'nın alametidir. İnni kuşkusuz ki ben vada'tuha unsa, onu dişi olarak doğurdum. Vada'tu aslında vada'a koydu demek. Vada'tu koydum, bıraktım. Yani doğurdum haliyle biz doğurdum diyoruz. Ve erâdetil mer'etu salihatu, bu saliha kadın istedi emren, bir iş istedi. Ve eradallahu emren, Allah başka bir iş istedi. Vallahu a'lemu bi maslahati ibadih. Allah kullarının maslahatını daha iyi biliyor. Fe izâ hiye telidu unsa. Bir de bakıyor ki dişi doğuruyor. İzâ kelimesi çok defa zaman anlamında geldiği zaman, gittiği zaman, şöyle olduğu zaman, hani Nasr suresinde de اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ, Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman, ama bazen bu anlamda bir de baktı ki anlamında kullanılıyor. İzâ-i fucaiye deniliyor nahu ilminde. Fe izâ hiye, bir de baktı ki o telidü unsa, dişi doğuruyor. Doğurduğunu gördü. Fe tehzenu lidâlike, bunun için üzülüyor. Ve tagşâha, onu kaplıyor. El keâbetü, keder kaplıyor onu. Kâbe üzüntünün şiddetli halidir. Velakinnel velidete, fakat çocuk, doğan çocuk, lem tekun kekulli unsa, her dişi gibi değildi. Bel kânet akva alel ibadeti, ibadet üzerine daha güçlüydü. Ve a'la himmeten, himmeti daha yüksekti. Fit taati, taatler, ibadetler konusunda, ve hayrati, hayırlar konusunda. Min kefirin minel fityani, çok sayıda erkek gençlerden daha güçlüydü, daha yüksek himmet sahibiydi. Ve izâ kadderallahu, Allah takdir ettiği zaman, li hikmetin ya'lemuha, bildiği bir hikmet sebebiyle takdir ettiği zaman, neyi takdir ettiği zaman? En tekune unsa, dişi olmasını takdir ettiği zaman, Şimdi bir ara cümle giriyor, ondan sonra cevap geliyor. O zamanın izen cevabı gelecek. Ve nübüvvetü peygamberlik ise, peygamberlik la yattali'u üstlenmez, yüklenmez bi a'baiha onun yüklerini illa ricalu ancak erkekler yüklenebilir. Fakat kadderallahu, işte o izen cevabı geldi. Fakat kadderallahu, Allah takdir etmiştir. En tekune ümmen, anne olmasını takdir etmiştir. Li nebiyyin salihin, salih bir peygamberin annesi olmasını takdir etmiştir. Öylesine salih bir peygamber ki yekûn lehu şe'nün, onun şanı olacak. Şanlı bir kişi olacak. Şanlı bir peygamber. Bazen bazı erkeklerle kadınlar arasında erkek mi daha üstün, kadın mı daha üstün tartışmasının olduğunu görüyoruz maalesef. Ne kadar abes bir tartışma. Benim gibi binlerce erkek bir araya gelse bir Hazreti Meryem etmez. Ve Hazreti Meryem kadınlar konusunda bir kadın olarak bu üstünlüğe sahip olduğu gibi erkeklerden de Hazreti Ebubekir ve benzeri şahsiyetler, hele peygamberleri zaten söylemeye bile gerek yoktur. Ayet-i kerime اِذْ قَالَتِ اِمْرَأَتُ İmran'e, hani İmran'ın hanımı demişti. Rabbi, Rabbim, inni nezertu leke, kuşkusuz ki ben senin için adadım, ma fi batni, karnımdakini adadım. Daha karnında, daha hamileyken bunu söylüyor İmran hanımı. Karnımdakini senin için adadım, sana adadım. Muharraran, hür olarak adadım sana. Yani dünya kayıtlarından uzakta. Benim buyruğumda değil, benden azat edilmiş olarak. Benim buyruğumda değil, benim emrimde, hizmetimde değil. Tamamen senin hizmetinde bir kul olarak. Fetekabbel minni, onu benden kabul buyur. İnneke, kuşkusuz ki sen, ente sensin. Es-semi'u, her şeyi işiten, el-alim, her şeyi bilen. Yani benim bu söylediklerimi işitensin ve içimdekileri söylemek isteyip de söyleyemediklerimi, içimde geçen şeyleri bilensin. فَلَمَّا وَضَعَتْهَا, ne zaman ki onu doğurdu, kâlet dedi, Rabbi, Rabbim, inni kuşkusuz ki ben vada'tuha unsa, onu dişi olarak doğurdum. Bir mahcubiyette böyle söylüyor. Vallahu a'leme bima vada'at. Allah onun ne doğurduğunu daha iyi biliyor. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْاُنْثَى sözlerine devam ediyor. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْاُنْثَى. Ya Rabbi, erkek dişi gibi değildir.
Erkek olsa senin yoluna daha hizmet edebilirdi. Tabi o zamanın şartlarını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bunu söylerken ki durum, vaziyet. Ve inni ve kuşkusuz ki ben semmeytuha Meryem'e, onu Meryem olarak isimlendirdim. Ve inni ve yine şüphesiz ben u'izuha, onu ısmarlıyorum bir kez sana ve zürriyeteha ve onun zürriyetini mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytanın şerrinden sana ısmarlıyorum. Sen koru ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.